Hepinize yeni bir inceleme videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Asus R O G Strix G yedi yüz on üç I C ile karşınızdayım. Küçük bir introdan sonra buyurun devam edelim.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning.
Tamam, burası oldu.
Oldu değil mi?
Bence oldu.
Ses nasıl? <laughs> Senin Leyla aklın nerede?
Tamam, şimdi durduralım da.
Leyla seni bırak o telefonu çabuk.
Hayır.
Intromuzu izlediğimize göre şimdi kutusunu açabiliriz. Uzun zamandır da ben bunu arkadaşlar incelemesini çekmek istiyordum. Fakat zaman bulamamıştım. Bugüne nasipmiş. Şimdi şu kutuyu açmadan önce şöyle bir üstünkörü kutusunu inceleyelim. Asus'un her zamanki standart laptop ve kutu tasarımına sahip bir kutu bizi karşılıyor. Kutumuzu da şöyle hemen açıyorum ve burada bizi laptopumuz karşılıyor. Ben tabii bunun içinden kablolarını, belgelerini, birçok şeyini aldım. Laptopu şöyle yanımıza alalım. Kutunun içinde arkadaşlar burada garanti belgemizden tutun, ondan sonra güç adaptörümüzü, her şeyi çok güzel bir şekilde Asus çok güzel bir dizayn etmiş. Hemen kutuyu da şöyle arka tarafıma almak istiyorum. Kutuyla işimiz kalmasın. Laptopun tasarımıyla devam etmek istiyorum. Hemen şu ön kısımdaki metalik R O G R G B aydınlatmamızı ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Burada Asus'un R O G Strix logosu bizi karşılıyor. Metalik aydınlatma olduğunu söyleyebilirim. Buralarda böyle küçük küçük R O G Strix yazıları bizi karşılıyor. Şöyle bir altını çevirdiğimizde burada dört tane kaymaz topukçuğumuz, hatta şurası sanırım beş tane. Burayı da sayarsak burada hava kanallarımız bulunuyor, batarya bölgesi vesaire. Şöyle size döndürerek laptopun ekranını açmak istiyorum. Bu şekilde ilk bizi laptop karşılıyor. Ben bilgisayarı açtığım için direkt R G B aydınlatmaları vesaire yandı. İlk bakışta gerçekten çok albenili duruyor. Ben de çok etkilendim bu tasarımdan, bu klavyeden ve ekranından. Şimdi sizi birazcık teknik bilgilerle boğabilirim. Buyurun izleyelim.
Asus R O G Strix G yedi yüz on üç I C modeli ile karşınızdayız. Öncelikle önceki nesillere göre yüzde yediye kadar daha küçük ve daha taşınabilir bir cihaz karşımızda. Arkadan aydınlatmalı klavye metalik R O G logosundan ön taraftaki ışık çubuğuna kadar ürünü saran R G B aydınlatma mevcut. on yedi inç yüz kırk dört hertz yenileme hızı I P S panel ile ekranı bizi oyunlarda adeta büyülüyor. Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H ile standartta iki nokta dokuz gigahertz'de çalışan işlemcimiz Turbo Boost ile dört nokta iki gigahertz'e kadar ulaşabiliyor. Grafik işleme kısmında ise R T X üç bin elli dört gigabayt bize oyunlarda oldukça akıcı bir deneyim sunuyor. iki çarpı sekiz toplamda on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört bellekler ile karşımızda. Üründe beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunmakta. Ayrıyetten bir tane daha M iki S S D slotu boşta. Yani toplamda iki tane M iki S S D yuvasına sahip. Bağlantı olarak Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta bir bulunmakta. Pil konusunda ise elli altı watt bölü saat dört hücreli lityum iyon bataryaya sahip. Oyunlarda ortalama kesintisiz full şarj ile örneğin G T A beşte kırk kırk beş dakika oyun oynatabiliyor. Şarjınız yüzde ona kadar düştüğünde pil tasarrufu moduna geçip oyunu kapatıyor.
Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Birkaç gün sonrasına gitmiş olduk. Ben de saç sakal vesaire tıraş oldum. Birazcık toparlandım. Sesler, görüntüler nasıl oldu merak ediyorum. Onları da yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Birazdan da oyun F P S test e, aşamasına geçeceğiz. G T A beşi otomatik F P S e, testine sokacağım bilgisayarda. Warzone oyununda da oynayarak direkt ekranı paylaşacağım sizlerle.
I've got to give you the number of that headshot guy.
Great, everything's great. I've been out here for a few weeks and uh, it's going great. Fuck me in the ass!
Later in the show.
Suspect located.
Officers report a reckless driver near um, Gentry Manor Hotel.
Back in the fight. Let's go.
Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Your teammate was taken out. Contract failed. Enemy soldier incoming.
Down. Enfin. Wait. Good.
Enemy dropping into the A O.
Good.
My heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. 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 You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out.
Bilgisayar hakkındaki düşüncelerimden bahsetmek gerekirse aldığım döneme göre alınabilecek en iyi bilgisayar olduğunu düşündüğüm bilgisayarı aldım. Bir tık daha güçlü olabilseydi olurdu ama o zaman fiyat çok aşırı derecede artacaktı.
üç bin serisi bir ekran kartına geçmek istiyordum. üç bin elli tercih ettim laptopta. İşlemci kısmında da Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H kullanılıyor. Bana şu an gayet e, yetiyor arkadaşlar. Şu an tüm işlerimi laptoptan yapabiliyorum. İşte Photoshop olsun, e, Adobe programları olsun, bunları kullanabiliyorum. Oyun testlerimi de yapabiliyorum. Hiçbir problem yaşamadım şimdiye kadar. Ufak tefek de olsa F P S sıkıntısı masa üstüne göre yaşanıyor ama bunu görmezden gelebiliyoruz. Sonuçta bir laptop. Ee, onun dışında söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Videomu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve aşağı düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videolarında görüşürüz.